Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün MSP'deki yani Movistar Planet'teki kombinlerimi göstereceğim. Ne zamandır video atamıyordum. Bu arada birisi imza atmış. Hemen alalım. Ana bir şey. Sadece bir tane fame verdi. Artık nasıl okunuyorsa. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Birazcık nefes nefese kaldım çünkü ip atladım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Ne zamandır video atamıyorum. Bundan dolayı özür dilerim. Aklıma video fikir gelse bile içimden çekmek gelmiyor. Her neyse başlayalım göstermeye. Başlayayım. İlk öncelikle mor kombinim var. Şöyle hemen. Böyle bir kombinim var. Bu kombini seviyorum ama bu saçla kullanmayı sevmiyorum. Genelde şunu falan takıyorum ya da bunu. Yani bu saçla birazcık garip duruyor o yüzden. <laughs> Birinci kombinimiz bu. Şimdi ikinci kombinimize geçelim. İkinci kombinimde şöyle yeşilli bir şey. Saçını da alalım hemen. Ve ikinci kombinimiz de bu. Bu kombini seviyorum ama çok fazla kullanmıyorum. Şimdi üçüncü kombinimize geçelim. Bu kombine gerçekten çok aşığım. Yani çok güzel bir kombin. Şöyle saçı, bu saçı kullanıyordum. Bu saçı kullanıyorum normalde. Ama aslında kombinin saçı bu. Bu saçla çok yakıştıramadığım için bunu kullanıyorum. Yani normalde kombin böyle. Bu kombini seviyorum. Bu kombini gerçekten çok seviyorum. Özellikle böyle daha çok seviyorum. Gelelim dördüncü kombinimize. Galiba dörttü yanlış hatırlamıyorsam. Bu ilk yaptığım kombin olabilir. Yani çok fazla kombinim yok bu arada. Çok fazla varmış gibi şey olabilir. Anlaşılabilir. Video fikri yok, o yüzden bunları çekiyorum. Yani video fikri var ama böyle yani uzun videolar çekmek istemiyorum. Böyle bir kombin. Bu kombini çok sevmiyorum. Bu kombinin saçı buydu galiba. Çok hatırlamıyorum. Bu kombini çok sevmiyorum yani. Çünkü rengi çok cırtlak geliyor. Şimdi beşinci kombin. Aslında bu kombin değil. Bir tane elbise gibi bir şey. Bayramlık gibi bir şey diyebiliriz. Bunun da saçı bu. Ben bu kombini çok seviyorum. Bir dakika. Ayakkabısı bu değil, şu. Bu kombini çok seviyorum. Favori kombinlerimden birisi. Sıradaki kombini yapayım hemen. Kaçıncı kombin olduğunu unuttum. Bunu alıyorum. Şunu şey yapıyorum. Bu kombinin de saç... Ne oluyor lan? Bu kombinin de saçı bu. Yani bununla yakıştırdığım için bununla kullanıyorum. Ve şu anda Bunu şey yapacağım. Yani kombinlerim bu kadardı. Kombinlerim bu kadardı. İstek listemde iki tane daha kombin var. Onları almak için para biriktiriyorum. Video kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş. Hatta 5 dakika. Yine de iyi olmuş yani. Bu arada ismim Soft Gacha. Ne alaka bilmiyorum. Böyle bir tane kombinim kırmızılı, bir tanesi beyazlı mavili. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.